Selam dostlar, Pokemon Shining Pearl maceramıza devam etmeden önce ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Şimdi Dawn'la bir rematch yapacağız. Hadi bakalım. Hall of Fame olmuşsun, gerçekten güçlüsün. Kendisini de şanslı hissediyormuş. Hadi bakalım. Gönder gelsin Dawn. Wormadam. Antiception. elli sekiz level bu arada Wormadam. Hop. Wormadam mefta. Hadi bakalım. Sırada ne var? Bayağı güçlenmişiz Dawn'a göre. Milotic. Peki. Luxray'i hemen sahaya sürelim. Dawn'dan sonra Clint'le de bir rematch yapacağız. O da gelecek bir bölüm olarak. Clint animede Barry olarak geçiyormuş. Bir arkadaş yorumda bahsetmişti ondan. Ee, ben muhtemelen başlığa ismini Barry şeklinde atarım. Ben hatırlayamadığım için ismini Barry koymamıştım. Girip ismini elimle yazmam gerekiyordu Barry koymak için. Burada Clint olarak seçmiştim. üç seçenek sunmuştu bana oyun. Hadi bakalım. Milotic'i de gönderdik. Sırada kim var? doksan level Luxray. Torterra. Ne yapıyoruz? Şöyle Infernape'e tekrar geçiyoruz. Aslında Togekiss'i de kullanabilirdik. Togekiss de güzel olurdu. altmış dört level Torterra. Flamethrower. Hadi bakalım. Görüşürüz Torterra. Sırada kim var? Magmortar. Ablamın Pokemon'ları gerçekten iddialı. Ama level'ları biraz düşük kalıyor. Güzel bir takımı var bence. Magmortar'da dördüncü jenerasyonla birlikte Magmar'a gelen e, üst evrim, bir de ikinci jenerasyonla Magby olarak alt evrim gelmişti. Aslında ilk jenerasyonda Magmar evrimi olmayan bir Pokemon'du. Dördüncü jenerasyonla birlikte bir üst evrime de kavuştu. Ateş türünde Magmortar. Milotic seksen bir level. Froslass. Peki. Drapion'u geçeceğim.
Froslass'le ben videoları aynı gün çekiyorum. Bugün üçüncü karşılaşma. Bayağı kullanmışlar Froslass'ı. altmış level. Crunch atacağız. Frost Breath. Hızımızı da düşürür bir tur. Yanlış hatırlıyorum galiba. Hızımızı düşürüyordu diye hatırlıyorum Froslass. Ama pardon. E, Frost Breath. Focus taşı varmış. Bir crunch daha atalım ona. Will-O-Wisp. O da olur. Dawn'cum. Crunch. Hadi görüşürüz. Bu arada yanıyoruz. Clefable. Clefable'a da seni tutacağım. Peri türü olduğu için Poison Jab'le gireceğim. Bu benim son Pokemon'um. Hadi bakalım. altmış level Clefable. Birinci jenerasyondan normal türde bir Pokemon'du. Fakat altıncı jenerasyonla birlikte peri türü eklendi Clefable'a. Bir alt evrimi, daha doğrusu iki alt evrimi var. İlk jenerasyondan Clefairy, ikinci jenerasyonla birlikte de Cleffa olarak bir alt evrim daha geldi. Bebek Pokemon şeklinde Clefairy'e. Moonblast mı attın sen? Ne attığını göremedim bu arada. Sıkıntı yok ablacığım, sıkıntı yok. Poison Jab. Hadi bakalım, bu da son Pokemon'uydu. Hop. Drapion seksen yedi level. Togekiss seksen level. Çok iyi. Takımımız bomba oldu bu arada. Ateş ediyor resmen. Kaybettim. Tabii ki kaybedecektin Dawn. Kazanabileceğini mi düşündün? Sana karşı hiçbir şansım yoktu sanırım. İstersen başka zaman gel, bir savaş daha yaparız dedi. Ve dostlar, burası da bölüm sonu diyoruz. Biz ismini Clint koyduk ama bir sonraki bölümde Barry ile tekrar bir rövanş maçı yapacağız. O zamana dek hepiniz hoşça kalın.